Merhaba arkadaşlar. Hani size devamlı bir hikaye anlatıyorum ben. Diyorum ya, bir tane Amerika'ya gittiğinde Osmanlı, daha doğrusu bütün silahların ilk 3 adedinin olduğu bir adamla tanışıyor. Ve onun oraya gittiğinde Türkiye'nin ürettiği silahları sorduğunda diyor ki sizin burada ürettiğiniz bir silah yok. O da bizim nasıl olmaz diye sorduğunda sizin silahlarınız patentle yapıldı. O yüzden Almanların hanesine yazıyor diyor. İşte şimdi o standdayım ben. Kale kalıptayım. O kale kalıp şu anda Türk Savunma Sanayi'nin, daha doğrusu bir piyade bölüğünün kullandığı bütün silahları şu anda yapıyor. Ve çok kısa bir zamanda ve şu anda da çok başarılı bir şekilde kullanılıyor. 7.62 gördüğünüz gibi KMR 7.62 bu. Şu anda bütün özel birimlerde kullanılan bir keskin nişancı tüfeği bu. Görüyorsunuz. Önünde susturucusuyla beraber. Diğerleri de jandarma birliklerine ve diğer birliklere kullanılıyor. Çözümleri kendisine uygun. Tabii MPT'yi de yaptılar onlar. Hem sonra kendileri geliştirdikleri modellerle geliştirmeye devam ettiler. Gördüğünüz gibi. Bunun versiyonlarını da yaptılar. Kaleşnikov versiyonlarını da yaptılar. Çünkü Türkiye'de Kaleşnikov da biliyorsunuz orduda kullanılıyordu. Onları da görüyorsunuz. Şu anda diğer keskin nişancı tüfeklerini görüyorsunuz. 12.7 milimetrelik mermi atan silahlardan bahsediyoruz. Yani çoğunlukla hani sniper diye söylenen uzun menzilli balistik özellikle atış yapan silahlardan bahsediyoruz. Daha sonra neyi yaptılar? Devam edelim. Hepinizin malumu üzere bomba atarı da yaptılar. Bomba atar da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde hem araç üstü hem de üst bölgelerin korunması için kullanılıyor. Bunlar da yurt dışından gelmiyor arkadaşlar. Bunlar da ambargo kapsamında. Bunlar da yerleştirildi ve millileştirildi. Gördüğünüz üzere şurada size gösteriyorum. Evet, 40 milimetrelik bomba atar. Orada kalmadılar. Sonra çok hızlı bir şekilde kendilerini makine tüfek üzerine geliştirdiler. Çünkü makine tüfek çok önemliydi. Evet, gördüğünüz makine tüfeği de yine yaptılar. Konfigürasyonlarını bitirdiler. Atışlarını tamamladılar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim etmeye başladılar. Bu da yine özel birimlerin kullandığı makine tüfek 5.56. Evet, görüyorsunuz.
Hani diyorum ya bazen üründen çok hikaye değerlidir diye. Burada da hikayenin kendisi değerli arkadaşlar. Yani birisinin nasıl oluyor da bu ülkede bizim ürettiğimiz bir silah olamaz deyip kaynaklarını buna aktarıp bunun sonucunda çok kısa bir sürede piyade bölüğünün bütün silahlarının üretildiği bir yere dönüşebilmek, silah konusunda uzman olmayan bir birimin bunu yapmış olması, işte hikayenin kendisi bu arkadaşlar. Yapan da Kale Kalıp.